Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok özel bir lezzet paylaşacağım. Evet, belki malzemelerden de anlamışsınızdır. Bugün evde sucuk yapacağım. Dışarıdan aldığımız ürünleri gerçekten aklımızda sürekli soru işaretleri oluyor. Evimizde yaparsak hiç değilse içerisine ne koyduğumuzu biliriz. Evet, belki bir bağırsak içinde olmayacak bu sucuk. Ama hiç gerçeğini aratmıyor. Yani gerçek sucuk zaten bu şekilde yapılıyor. Ama ben bu sucuğu kurutmuyorum. Kurumayacak. Buzlukta saklayacağız. O şekilde tüketeceğiz. Yani kurutamam, toz olur, kedi yer, kaybolur, öyle bir korkumuz da olmayacak. Şimdi malzemelerini saymak istiyorum sizlere. Burada kıymam var. Bu kıyma 2 kere çekildi. Kasabınıza söyleyin, 2 kere çeksin kıymayı. Mutlaka 2 kere çekmesi gerekiyor. Ve yağlı kıyma olması lazım. Siz kasabınıza söyleyin, kasaptan alırken sucuk yapacağım deyin. O size en güzelini verir. Etim çok güzel, yağlı ve taze, kıpkırmızı bakın. Güvendiğimiz yerden aldığımız için güvenle yapacağız tabii ki. Burada baharatlarım var. Şöyle büyük baş 2 tane sarımsağımı sıcak suyun içerisine koydum böyle. Bu kaynar su. 20 dakika kadar durduktan sonra kabuklarını soyacağım. Kabukları rahat soyulsun diye bunun içine koydum. Burada 2 yemek kaşığı pul biber kullanacağım. Bu pul biber. 1 tatlı kaşığı karabiber kullanacağım. Yarım çay kaşığı yeni bahar kullanacağım. Ve kimyon kullanacağım tabii ki. 1 tatlı kaşığı da kimyon kullanacağım. Tuzum var. Tuzu yine kendi damak zevkinize göre ayarlayın. Tansiyonunuz varsa az koyun. Hani tuzlu seviyorsanız tuzlu yapın. Yani buradaki malzemeleri kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Muhteşem bir sucuk olacak. Gönül rahatlığıyla sevdiklerinize yedireceksiniz. Şimdi hep birlikte sucuğun yapımına geçelim.
Sarımsağın üzerine şöyle azıcık bir çay kaşığının ucuyla, çay kaşığı kadar ya da tuzu koyduktan sonra hepsini bir güzel ezelim. Sucuk yapımıma başlıyorum. Sarımsaklarımı dövdüm, hazırladım burada. Tuzla dövdüğüm için artı bir tuz daha koymayacağım. Bir tatlı kaşığı tuzla dövdüm. Ve çok tuzlu olsun istemiyorum. O yüzden tuz katmayacağım daha fazla. 1 kilo kıymamı şöyle alacağım ve yoğurma kabıma koyacağım. Yoğurma kabınız yoksa elinizle de yoğurabilirsiniz. Ama ben yoğurma kabıyla daha güzel olacağını düşünüyorum. Onun için bunu kullanıyorum. Şimdi malzemelerimi ekliyorum tek tek. 1 kilo yağlı kıymamı koydum. 2 baş dövdüğüm sarımsağı koyuyorum. Bayağı sarımsaklı oluyor çünkü. Ve 1 tatlı kaşığı kimyon. Şöyle dolu bir tatlı kaşığı kimyon. Hatta 1,5 da yapabilirim. Çok güzel oluyor kimyon olunca. 1,5 tatlı kaşığı kimyon diyelim. 1 tatlı kaşığı karabiber koyacağım. 1 tatlı kaşığı karabiber. Şöyle dolu. Dolu bir tatlı kaşığı karabiber. Yeni baharı çok az koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı diyorum buna. Bir çay kaşığı kadar da yeni bahar. Ve tabii ki pul biber. 2 yemek kaşığı. Bunu şöyle dolu dolu 2 yemek kaşığı pul biber koyalım. 2 yemek kaşığı pul biberimi de koydum. Dediğim gibi sarımsağıma tuz koyduğum için tuzu şöyle çok az bir tatlı kaşığı kadar koyayım. Sarımsak tuzlu çünkü. Ve ben makinamı çalıştırmaya başlıyorum. Şu malzemelerimi alıyorum bu tarafa. Şöyle kenara alacağım bunları ve şöyle sizin daha rahat görmeniz için makinamı şöyle çeviriyorum. Makinamı kapattım ve yoğurma derecesine getirip yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum.
Arkadaşlar bir 20 dakika kadar yoğursun istiyorum. Şöyle tekrardan içine içine katıyorum kenara gidenleri. Böyle alt üst yapıyorum. Ve muhteşem bir şekilde yoğurmuş. Ekmek hamuru gibi olmuş, bayağı bir özenmiş. Şöyle bakın. Çok güzel olmuş gerçekten. Birazcık daha yapsın. Daha sonrasında ağzını sıkıca kapatıp buzdolabına kaldıracağız arkadaşlar. 5-6 saat buzdolabında beklemesi gerekiyor. Sonrasında buzluğa koyacağım. Bakın iyice macun kıvamında olduğu için artık yukarılara yukarılara gelmiyor. Kendi kendine dönüyor. Yani bir güzel yoğurdu yani. Yeteri kadar yoğurdu. Böyle olursa eğer sucuğunuz pişirirken parça parça ayrılmaz. Böyle sıkı sıkı durur. O yüzden çok iyi yoğrulması gerekiyor. Ne kadar iyi yoğurursanız sucuğunuz o kadar iyi olur. Yoğurma işlemi bitti. Şimdi dolaba koymak için şöyle daha küçük bir kaseye koyacağım. Ve dolapta 2 saat bekleteceğim bunu. Büyük kaseyle dolaba koyamayacağım için kabımı küçülttüm. Eğer yeriniz varsa tabii ki yoğurduğunuz kapla da koyabilirsiniz. Kıvamına bakın, hamur gibi oldu. Çok güzel yoğrulması lazım. Bunun püf noktalarından birisi de bu. Birincisi malzeme güzel olacak. Kıyma çok güzel olmalı. İkincisi de çok güzel yoğrulmalı. Şimdi ağzını streçleyip bir de poşete koyup buzdolabına koyacağım.
Şöyle sıkı sıkı streçlerseniz o kokusu çıkmaz, merak etmeyin. Şöyle bir kat daha yapacağım. Şöyle çeke çeke streçleyin, sarın bir güzel. Kesinlikle kokusu çıkmaz. Buzdolabında dinlenmeye yolculuğuna gidiyor. Evet. Sucuk yaptığım kıymalar burada. Şimdi onların ağzını açacağım. Dolaptan çıkardım. Dinlendiler bayağı bir. Şöyle ağzını açtım. Hem de bayağı bir sert de olmuş. Böyle. Şimdi bu yaptığım sucuğu şöyle kenara alıyorum. Ve porsiyon porsiyon streçe sarıp porsiyon porsiyon ayıracağım. Şöyle streç filmi açıyorum. Buradan böyle, yani ne kadar yapacaksam, hani bir seferlik çıkarmalık. Mesela bu bir günlüğünüze yeterse, bir seferde çıkarıp kullanmanıza yeterse bu kadar yapın. Yani gramı size ait. Ailedeki kişi sayısına ait. Yani bu kadar yeterse bu kadar yapın. Bunları siz kendiniz ayarlayın. Şimdi ben şöyle bir parça alacağım. Tek kullanımlık da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama böyle iyice sıkıştırın elinizde. Bayağı bir sıkıştırın. Şöyle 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 sıkıştırın elinizde. Yine bunun inceliğini, kalınlığını siz yapın. Siz kendiniz karar verin yani. Şöyle sıkıca sarıyoruz.
Bu şekilde yeterli benim için. Şimdi şu kenarını bıçakla kesiyorum. Evet, ayırdım. Şöyle bakın. Bağırsaktan hiçbir farkı olmadı yani bağırsağa koymaktan. Şöyle şeker yapar gibi birini dış tarafa, diğerini iç tarafa çeviriyoruz ve sıkı sıkı kapatıyoruz bunu. Bu şekilde hazırladım. Bir tanesi böyle. İyice sıkıştırdım bu şekilde. Dışa ve içe. Bunu da şöyle yaparak kangal sucuk yapabiliriz bu şekilde görüntü olarak. Bunu da bağlıyoruz böyle. Evet. Bu da böyle bir sucuk oldu. Evet arkadaşlar, ben sucuklarımı yaptım. Buzluğa girmeye hazır. Sizler de bu tarifle yaparsanız çok da memnun kalırsınız. Yapan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bildirim sesini açın ve yeni videolardan haberdar olun. Şimdi bunları buzluğa koyacağım. Biraz donduktan sonra, bir gün geçtikten sonra daha doğrusu bir tanesini kesip kızartacağım ve sizlere göstereceğim. Doku testi yapacağız. Nasıl olmuş bir bakacağız. Evet, sucukları yaptım. Şeklini verdim. İsterseniz böyle, isterseniz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bunları buzdolabı poşetine koyup dondurucuya koyacağım. Tabakta da koyacağım ki şekilleri bozulmasın dolaba girince. Şöyle yan yana koyabiliriz. Çünkü poşetli olduğu için hiçbir şekilde bozulma olmaz. Yapışmaz da yani birbirine.
Böyle buzluk poşetlerine koydum. Sıkıca da kapattım ağzını. Bir tane daha koyacağım. Kesinlikle koku çıkmasın diye. Bir tanesine daha koyayım, güvenli olsun. Şöyle 3 tanesini bir poşete koyduktan sonra ne dediğim gibi ağzını sıkı sıkı kapatıyoruz. İçindeki havayı da alıyoruz. Şeklini de bozmadan sıkıca kapatıyorum. Bunlar iyice donduktan sonra arkadaşlar tekrardan ayrı bir poşetlere koyacağım alıp. Sucuğu dondurucudan çıkarttım. Şu poşetlerini açıyorum. Ben de sizinle ilk defa açacağım çünkü daha önce açmadım. Bakın şimdi yeni açıyorum. Sardığım poşeti açtım şöyle. Şimdi yuvarlak yuvarlak keseceğim. Birazcık buzu çözülebilir. Biraz bekleyebilirsiniz. Çünkü kesme daha kolay olur. Ben deneyeceğim bir şöyle. Evet, sucuğumuzu tavaya koyduk. İki yönünü de kızartıyoruz. Bakın hiç dağılma olmadı. Aynen dışarıdan aldığımız sucuk gibi. Bundan sonra sucuklar evde yapılıyor hanımlar beyler. Evet, yapan arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Kanalımı takip etmeyi unutmayın.